Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Supraland oynayacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada Supraland'in bende e, D L C'si de var. Yani Supraland Crash hali de var. O da gelecek. Ondan sonra Supraland Six Inches Under'da aldım. Supraland serisini aldım arkadaşlar. Evet, şimdi bu çocuk ne lan? Galiba bir silgi gibi bir şey yok. Bu çocuk bizi koydu arkadaşlar. Ne bakıyorsun? Fena susadım. Çok susadım. Neden suyumuz bitti? Neden oğlum? Arkadaşlar şimdi biz böyle bir dünyadayız işte. Dünyada değil, bu çocuğun bahçesindeyiz. Suyumuz bitti. Lütfen buradan aşağı gitme. Neyin yanlış olduğuna bak diyor. Bakalım abi de şunlar da bir... İşleri sadece yardımcı oyuncularını senin işlerini halletmen gerek. Konuşmuyor. Neden suyumuz bitti? Neden suyumuz bitti? Göreceğiz. Atlıyorum. Atladım. Evet. Şimdi galiba bizim suyumuz kesildi. Yalnız gitmemen, gitmenin tehlikeli olduğunu duydum. Bunu al diyor. Arkadaşlar bu arada bu seri çok uzun olacak. Supraland de gelecek. Valorant da gelecek. Şimdi Valorant demişken Valorant yüklemeyi de planlıyorum. Valorant videolar, taktikler gelecek. Ee, bu Supraland serisi uzun olacağı benziyor Steam'de gördüğüme göre. Supraland var, Supraland Crash var, Supraland şey vardı bir de. Burada para buldum. Güzel. Bir de Supraland, abi ismini unuttum. Six Inches Under vardı. Şimdi burada galiba minik parkur. Arkadaşlar aha. Ben dedim böyle hamur gibi bir şeyiz biz galiba. Böyle basılma şeylerimiz var. Bunlar kırılıyor sanırım, kırmızı olanlar. Kırdığıma göre benim. O ne lan? Aha iskelet. Andavut. Ölmüyor lan bu. Oğlum. Ölün lan. Bu ne ya? Kristal gibi bir şey. Aha yukarısı kırılıyor. Yukarıda ne var oğlum? Biz yukarıya gidemiyoruz, onu anladım. O burada bir ateş var. Metal var.
Burası yine bir yere gidiyor. Burada bir yere gidiyor. Boşluk mu? Yo yo yo. Tamam, galiba biz buradan ateşi keseceğiz. Arkadaşlar bu arada yüz aboneye ulaştık. Bunun için hepinize teşekkür ederim. Discord'da bir çekiliş de yaptım ben. Katılanlar bilir, ödüllerini verici verdik onlara. E bu niye çalışmıyor mu? Oyun garip. Az önce bug oldu. Aha. O ne lan? Aha bunlar mavi. Lan biz kırmızıyız. Biraz daha böylece onu tamir edemezler diyor. Vurma lan. Hayda. Maviler. Evet maviler gördüm ya. Mavi köye git ve krallarıyla konuş. Abo. Tamam abi. Anne, bu bizim annemiz mi? O da babamız galiba. Anne. Bekle beni. Kırılıyor bu. Aa, para. Yükseltmeler için dükkana altın. Anne bekle beni ya. Para var burada. Evet arkadaşlar, Supraland başlasın bakalım. Ee, umarım güzel bir seri olması dileğiyle. Ben Supraland'da açıkçası ışınlanan adamı biliyor musunuz? Size son halini göstereceğim. Birisi yardımcı olmak istiyorsa tabii. Bana bunu orada yardım etmek ister misiniz? Bu kutulardan birine girin. Mükemmel, artık başlayabiliriz mi? Gözlerinizi kutudan ayırmayın çocuklar. Artık diğer kutuda. İşte kanıtı burada. He. Ne oldu lan? Niye bunu berbat ettin? Yok abi ben anlamadım bunu. Aa, burada da para var. Tepelerin ardındaki dev kırmızı kristal bak, oraya gitmesin. Oha. Ben oraya gitmek he? Rüyanda. Neden mavi taraf var ki? Aa bir dakika, en azından kırmızı. Mavi ile kırmızılar görmüştük ve bu şey mavi ile kırmızı silgi. Bu bir yer açıyor. Ama geri kapandı, sesi geldi. Neyse bakalım, biz biraz daha para toplayalım. Hızlı hızlı hızlı. Para verin. Money money money.
Money. Evet evet hızlı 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 hızlı. Köy beni bekliyor. Evet. on beş param var. Hız x iki ver bunu. Oh be. Merhaba anne. Hadi mavi köye gidelim. Gidelim anne. Anne ben hızlandım, sen çok yavaşsın ha. Bunlar bize batıyor mu? Aa! Batıyormuş. Anne dur, para var. Yetişemiyorum. Ya oğlum bir durun ya. Koy. Yuh. Anne ölüyor. O öldüler be. Ver ver ver, yemek ver. Oğlum hayırdır lan? Oğlum bak. Heh, adam ol böyle. Ya ne bitmez şeysiniz be. Seninle geleceğim, bizim için şu kapıyı aç. O ne lan? Lan o ya... Altta gördünüz mü abi? Aa, para para. Oh oh. Arkadaşlar paraları gömdük. Paraları saymak kadar diyeyim. Rally rally. Aha buraya da aldım. Oh. Bura nereye gidiyor lan? Aha. Oha gizli böyle bölge. Ganimet. Artık düşmanları öldürdüğünde para veya can düşürürler. Eğer canı tam ise daha fazla para alırsın. Oh ne güzel. Arkadaşlar arada para var. Gözüm kamaştı. Oh. Money money money. Videomuz kaç dakika olmuş? sekiz. Ne kadar çabuk ya. Çift zıplamayı alacak param yok. Korkmayla ben de attım. Çift zıplama mı? Çift zıplama mı var? Bir dakika dur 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 dur. Güç küpüyle oradan varil alabilir ve dükkana götürebilirsin diyor. Bu variller ne ki? Orada bir varil kısmı vardı arkadaşlar. O mu acaba? Param dolmuş, dur. Bir şeyler satın alalım. Güç küpünü aldığın zaman... Nerede lan bu güç küpü? Bir güç küpü bir de çift zıplama. Satıyor mu bu? Satmıyor. Bunu alalım. Bir de bunu alalım.
Aa, burada bir buton var. Bir de burada para var. üç, bir, iki, üç. Girdim vallahi girdim. Lütfen güzel bir şey olsun. Düşman canımı. Düşman sağlık çubuklarını ve onlara ne kadar hasar verdiğini gör. Güç küpü diye bir şey varmış. O nerede ya? Bir de çift zıplama. Bir olsa yeter. Orada bir varil var. Dükkana götür ve yeni yükseltmeler. Aha varil. Varil varmış. O dükkanda varil şeyi var. Bunları kır ya. Evet. Minik bir puzzle. Ama ben buldum bile. Bu puzzle mı o bile belli değil. Bu buton ne yapıyor? Varili tekrardan. Neyse sıkıntı değil. Hemen koyalım bunu. Sonra buraya da biz çıkalım. Gitti. Mission complete bro. Hayır. Ya. Arkadaşlar ben biraz kazmayayım da. Düz yolda bile yürüyemiyorum. Varil. Mini mini variller. Abi şu dik. Dört canım var. Git. Git ağzına. Hayır. Beyler düşman yaklaş. Orada. Oğlum gel lan. Sizden korkan. Oh tamam ne güzel. Aa ganimet düştü ya, canım arttı. Ne gelmiş dükkana? Güç küpü. Bana güç küpü lazım. Para toplamamız lazım arkadaşlar. Hemen ben yirmi coin yapıp geliyorum. Bakalım. İnşallah ee, hızlı sürer diyecektim de arkadaşlar. Videoda mı yapsak ya? Tamam videoda yapmaya devam edelim. Kesmeye gerek yok. Ama ben parayı nereden toplayacağım? Aha burada para var. üç tane. on iki tane param oldu ama hala para yok. Aha! Para düşür lan. Para düşür oğlum. Aferin. Aslında bunları bekleyemek, bekleyerekse çok uzun sürer. Videoyu durdurmam gerekebilir. Şuralara gidelim. Mesela orada bir altın var. Bir dakika. Gidelim bir oraya. Merhaba. Zıpladım. Aha orada. Ne soru?
Arkadaşlar kapıyı açtık da ben daha buradaki şeyleri de adam anlamadım. Para lazım. Oradan iki lira toplayıp geleyim ya. Ver lan şunu. Adam ol böyle. iki liranız var mı? iki ko coin'iniz. Ben buradan buraya atlarım bu arada. Atlayamazmışım. Paranız var mı? Para para. O neydi lan? Burada kırıldı sonra burada bir şey kırıldı sonra da bu çıktı. Zibidi. Arkadaşlar bu harita çok büyük ya. İnsanın beynini yakar yeminle. Oha! Uçtum. Arkadaşlar oyuna lag girdi çok pis. Neyse. Yetiştim valla. Buraya da yetiştim. Selam. Yukarıda dev kristale gidiyorsun. Bana söylenene göre güçlü bir MacGuffin saklanıyormuş diyor. Sen ne diyorsun? O duvarın burnunun üzerinden geçerek büyük kuleye ulaşırsın. Üçlü zıplamaya ihtiyacın var. Ben daha çiftli zıplamam yok. Buralara bile atlayamıyorum. Şuraya bir çıksam var ya. Güzel oluverecek de. Dur çıkacağım. Boş verin. Aa benim param olmuş. Bir dakika. Ye lan şunu. Aa buradan yukarıya çıkılıyor. Arkadaşlar bu map çok büyük ya. Ana. Mum, mum yakıyormuş lan. Ya oğlum bak gidin bulaşmayın bana. Ölünüz çıkar, iskeletiniz çıkar. Zaten iskeletsin zaten. Sus. Kapa çeneni. Evet. Gidelim güç küpümüzü alalım arkadaşlar. Supraland güzel. Bu... La bu bize mağarada. Kılıcın iyi bir iş çıkardığını hep görüyorum. Evet abi ya, olmasa var ya. Ver lan güç küpünü. Şimdi şurada bir dayı var. Aa başarım kazandık. Güç küpü diyor. Evet burada mor bir şey var. Aha F'ye basınca oldu arkadaşlar. Bir daha F. Bir daha F. Bir daha F. Aha çok gittim. O parayı alacağım oğlum.
Arkadaşlar çok gidiyorum. Evet, aldım paramı. Burada da vardı. Ya hiç uğraşamam seninle. Biliyor musun? Hop. Parayı aldık. Aha. Merhaba, yine mi sen? Güç küpü düğmesine basılı tut ve yaratılma noktasını görürken aynı anda ışık, aynı zamanda ışık oluşturur. Aa! F'ye basılı tutunca koyalım şöyle. Sandık. O para. İyi, para severim. Güzel. Parayı sevmeyen mi vardır ya? Bu ne? Uçta varil. Aa, çok mantıklı lan. Oraya koyunca yük buraya düştü. Ve bana varil gelecek. Gel lan. E, gelmedi. Gel lan. Videomuz on altı dakika olmuş ya. Ne kadar çabuk. Düş lan düş. Lan ne oluyor oğlum, hayırdır? Oğlum bak siz çok kaşınıyorsunuz. Aa, hayır. Varil. E ne oldu şimdi? Tekrar doğdum. Sıkıntı yok o zaman. Varilimi verin. Ulan iskeletler var ya. Arkandan bıçaklarım. Gel gel gel. Yo hop. Lan küpün içinde. Arkadaşlar bu oyun çok ayrıntılı. Evet, varil. Bu arada arkadaşlar yüz abone şerefine ben bir vlog çekmeyi düşünüyorum bakalım. Hop. Maksimum can artı on beş. Ver ver ver. Ay valla canım çok az. Arkadaşlar bu bölümde şöyle güç küpüyle olan şeyleri tamamlayalım. Sonra da videomuzun yavaş yavaş sonuna geliriz. Ha, burası vardı, bir dakika. Güç küpü lazım falan diyordu. Güç küpüyle varili oradan alabilir ve dükkana getirebilirsin. Alalım. E tamam, at buraya. Ona... Ha, güç küpü dedi değil mi o? Doğru. Bu kadar basit. Oh! Ya oğlum bir gidin lan. I Q fışkırıyor abinizden.
Hop bırakalım varili. Gel gel gel. Oğlum bak siz çok oldunuz ha. Arkadaşlar bu ne her dakika? Aha durmuş. Yine markete gidelim. Güzelinden şeylerimizi alalım. Gökkuşağı var lan. Çok güzel. Hop. Çift zıplama. otuz altı coin mi? Diğer bölüm alırız artık. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadıysa yavaştan videonun endi sonuna gelelim. Şuraya bir gideceğim. Orası da benim bir içimde kaldı ama çift zıplama diyordu. Küple atlarım. Olmaz mı? Hayır. Bir de oluyormuş. Belki ol- Ya oğlum. Kafana küp koyarım. Arkadaşlar ben bu küp, küp işini sevdim. Oğlum bak. Hak pu. Lan oğlum. Oğlum öl lan. Git ya. Veledolarla uğraşıyoruz. Bakalım küplü olacak mı arkadaşlar? Ayarlamışlar onu. Şunu öldüreyim bir. Evet. Burada bir düğme var. Girdim. Bir dakika aklıma bir şey geldi ama bir dakika. Can yenileme artı beş. Güzel. Arkadaşlar galiba ben kaçak girdim. Girmem gereken şekil şuydu sanırım. Burada küpün olacaktı. Bak küp de böyle tutacaktı arkadaşlar. Ben de eğilerek girecektim. Ben hızlıca koşup girdim. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadardı. Supraland videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yarın e, bilmiyorum ama Supraland serisi benim hoşuma gitti. Çekmeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere ve bay bay. Takipte kalın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.